Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Arkadaşlar biliyorsunuz geçtiğimiz süreçte Tevhid Dergisi Hadis Tartışmaları Tiyatrosu adı altında bir video paylaştı. Ve bu videoda ayetlerle dalga geçildi. Kur'an ayetleri üzerinden, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği bazı sözler üzerinden bir alay mevzu bahis oldu. Tabi doğrusunu söylemek gerekirse ben bu videoyu ilk seyrettiğimde, bizim kardeşler gönderdiler. İlk seyrettiğimde Kurban Bayramı'ndan önceydi. Bizim bir telaşımız vardı. İşte nerede kurban keseceğiz, kime dağıtacağız, kime dağıtmayacağız vesaire, böyle bunun tartışması, hengamesi içerisindeydik. Tabiri caizse başımızı kaşıyamıyorduk yani, size öyle söyleyeyim. Bu süreçte dedim ki ya bunlar böyle bir hata yapmışlar. İşlerinde aklı başında adamlar vardır. Videoyu kaldırırlar. Çünkü videoyu ateistler bile yapmaz yani arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz estağfurullah çekerek izleyebilirsiniz. Yani bunu ateistler bile çekmez. Belki kaldırırlar dedim. Video yapmayalım dedim. Ancak arkadaşlar sizden o kadar fazla mesaj geldi ki artık bir yerden sonra sıkılmaya başladım yani. Çünkü sürekli soru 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 soru, artık bir yerden sonra insan sıkılıyor, biliyor musunuz? Bu adamlar da bunu kaldırmadılar. Ve biz de bu konuda birkaç söz söyleyelim, birkaç nasihat edelim istedik Allah'ın izniyle. Evvela Tevhid dergisi hakkında duruşumuzu biliyorsunuz arkadaşlar. Biz onlardan itikad olarak beriyiz. Biz HDP ile PKK'lılarla yan yana olanlardan bizle aynı akidede dahi olsa beri oluruz. Fakat bizim onlarla aramızda birçok itikadi farklar var. Evet, Ebu Hanzala mazlumdur, amenna, itirazımız yok. Ancak kendisi ve cemaati İslam üzere, tevhid üzere değiller. Hatta ben buraya da notlar aldım. Örnek vermek gerekirse Darül Küfür'de tağuta muhakeme olmak küfür değil diyorlar. Yani Darül İslam'da tağuta muhakeme olmak küfürdür. Zaten Darül İslam'da kim tağuta muhakeme olur? Çok saçma. Darül Küfür'de tağuta muhakeme olmak küfür değildir diyorlar. Bunun dışında DAEŞ terör örgütünün içinde Müslüman kardeşlerimiz var diyorlar. Bunun dışında cehaleti özür gören herkes kafir olmaz, sınıflara ayrılır diyorlar. Bunun dışında Allah'tan başkasından, yaşayan birinden Allah sana izin verirse bana şefaat eder misin demeye şirk demiyorlar, haşa ve kella. Yani Allah'tan başkasından ibadet ediyorlar. Allah'tan başkasından şefaat istiyorlar. Bunun dışında Müslüman avukatlarımız var. Bizim avukatlarımız Müslümandır diye haşa bir iddiada bulunuyorlar. Yani böyle birçok konu başlığı var. Bir an önce meseleye girmek istiyorum. Zaten biz bu adamlardan itikad olarak beriyiz. Ancak arkadaşlar bu video gerçekten beni hayretler içerisinde bıraktı ve hala kaldırmamaları hayretimi bir kat daha, iki kat daha arttırdı. Çünkü biz düşünüyorduk ki bu videoyu kaldırırlar. Çünkü videoda sözüm ona tevhid ehliyle mealciler münazara yapıyorlar.
Karşı taraftan da bir operatör ya da moderatör diyelim, o konuşmayı yönetiyor. Ancak bu konuşma esnasında İslam'la, ayetlerle dalga geçiliyor. Mesela karşı taraf, sözüm ona tevhid tarafı bir ayet söylüyor. Bu hadis inkarcısı tarafı da diyorlar ki ya bunlar hep laf, bunlar hep boş laf falan diyor işte. Oradan moderatör de diyor, aa bakın ilk defa bir cihat ayeti okumadılar falan diye böyle. Adeta ateistlerin çekeceği bir çalışmayı sözüm ona tevhid kanalında paylaşıyorlar. Evvela şunu söylemek lazım ki arkadaşlar, münazara böyle olmaz. Münazaranın tiyatrosu olmaz. İlmin tiyatrosu olmaz. Tevhidin tiyatrosu olmaz. Bu konu hakkında da onları bazı savunan kendisine tevhid davetçisi diyen müşrikler çıktı ve dediler ki bunların yaptıkları küfür değildir, biz bunları tekfir etmiyoruz dediler. Bu da tabii ki hayretimizi bir kat daha arttırdı. Şunda bir hemfikir olalım değerli arkadaşlar. İslam sanata karşı mıdır? İslam tiyatroya karşı mıdır? İslam şiire, edebiyata karşı mıdır? Hayır, değildir. Kesinlikle değildir yani. Bu iddia edilmesi bile abes olan bir konudur. Elbette İslam tiyatroyu ya da sanatı ya da edebiyatı ya da şiiri engellemez. İslam'a zıt olmadığı müddetçe engellemez. Ancak burada İslam'la alay söz konusudur. Örnek vermek gerekirse Hazreti Yusuf dizisini biliyorsunuz değil mi? İranlılar çekti, Şiiler çekti ve arkadaşlar Şiiler dini filmlerinde küfür sözü söyleyecek sanatçılarına, küfür sözü söyleyecek oyuncularına şöyle bir uygulama yapıyorlar ki onların Müslüman olmamasına dikkat ediyorlar. Mesela diyelim Hazreti Yusuf filminde müşrikleri oynayacaklar değil mi? Bazıları müşrik rolünü oynayacaklar ve küfür sözleri sarf edecekler. Normalde arkadaşlar Kur'an'da öyle sözler var ki Allah Azze ve Celle kafirlerin sözlerini bize naklediyor. Mesela Allah diyor ki Firavun şöyle şöyle söyledi. İşte münafıklar şöyle şöyle söyledi. Müşrikler böyle böyle söyledi. İşte Hristiyanlar dedi ki Allah üçün üçüdür. Vesaire vesaire. Yani Allah Azze ve Celle Kur'an'da müşriklerin bir sürü küfür sözünü söylüyor. Ama bunları ihbar babında söylüyor. Yani haber verme babında söylüyor. Bundan yana bir sakınca yok. Fakat bunu tiyatro yapıp dinle alay etmek işte bu küfürdür arkadaşlar. Bunda hiçbir ihtilaf yoktur. Ve İrancılar bile arkadaşlar bakın Şii adamlardan bahsediyoruz. Bunlar İsmaili mezhebindeler. Bunlar Caferi mezhebindeler. Bunlar 12 imam mezhebindeler. Bu Şii adamlar bile Hazreti Yusuf filminde kafir karakterleri oynayacak kişilerin Müslüman olmayanlardan seçiyorlar. Müslüman olmayan mesela İran'da yaşayan Dürziler ya da işte İran'da yaşayan farklı farklı itikattaki kişileri oynatıyorlar ki bu küfür sözlerini söylemek onların imanlarına zarar vermesin diye. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar küfür sözü sadece ikrah halinde söylenir. Mesela meşhur Çağrı filmi vardır, bildiniz mi arkadaşlar? Çağrı filmini hepimiz severiz değil mi? Hatta ben her Ramazan'da mutlaka onu seyrederim. Çağrı filminin girişinde bir yazı var. Hiç dikkat ettiniz mi? O yazıda bu film işte Ezher Üniversitesi tarafından, işte falan üniversitesi filan üniversitesi tarafından onaylanmıştır diye bir ibare görürsünüz. Neden onayladılar biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bu filmi çekenler Müslüman değiller. Bu filmi çekenler kafirler. Ve onların küfür sözü söylemelerinde bir sakınca yoktur. Çünkü zaten kafirler.
Bundan dolayı arkadaşlar bu üniversiteler, Suud Üniversitesi, Ezher Üniversitesi falan bunlara cevaz verdi. Hatta Türkiye'deki sofiler bile, size böyle bir nuans sunayım. Türkiye'deki sofiler bile tarikat büyüklerinin hayatlarını anlattıkları filmlerinde Müslüman olmayan, tarikatçı olmayan oyuncuları oynatırlar. Mesela manken bir karıyı oynatırlar ya da manken bir adamı oynatırlar. O kötü karakterler, küfür sözü söyleyecek, şirk sözü söyleyecek karakterlere bu gayrimüslim oyuncuları oynatırlar ki dinlerine herhangi bir zarar gelmesin, inançlarına herhangi bir zarar gelmesin diye. Yani bakın arkadaşlar, İrancıların gösterdiği hassasiyete bakın. Yani Mısırcıların, Suudçuların gösterdiği hassasiyete bakın. Türkiye'deki tarikatçıların gösterdiği hassasiyete bakın. Kendi filmlerinde küfür sözlerini biliyorsunuz, küfür sözü ikrah olmadan söylenemez. Küfür sözlerini söyleyecek oyuncuları gayrimüslimlerden seçiyorlar. Adamlar bu kadar hassas davranıyorlar. Ancak Tevhid dergisinin yaptığı çalışmada, bu tiyatro çalışmasında adeta küfür sözlerini böyle sakallı sakallı adamlar söylüyorlar. Ve sorsam buna sanat diyorlar. Sorsam buna tiyatro diyorlar. Arkadaşlar bu tiyatro değildir. Yani içlerinde hiç mi akıl sahibi bir adam çıkıp da siz ne yapıyorsunuz demedi. Hayret ediyorum doğrusu. Yani münazara yapmak istiyorsanız gerçekten gidin mealcilerle münazara yapın, tarikatçılarla münazara yapın. Bakın bizim kanalda 15 tane münazara var. Her düşünceden adamla münazara yaptık. Değerli arkadaşlar, yani insan annesinin karnında doğduğunda müthiş bir münazaracı olarak doğmaz ki. Ben ilk bu münazaralara başladığımda 2012 senesinde falan Van'da, Ankara'da, Ağrı'da, Kocaeli'de yani böyle sürekli münazara yapıyordum ve sürekli yeniliyordum. Her münazaramda yeniliyordum. Ancak her yenilgimde bir tecrübe kazanıyordum. Ha bak adam şunu söyledi, ben en iyisi ezberleyeyim. Adam şunu yaptı, ben en iyisi şöyle yapayım. El hareketleri, kol hareketleri, jest, mimik, diksiyon. Yani bütün bunları böyle yenile yenile öğrendik ve en sonunda tevhidi elhamdülillah çok güzel bir şekilde savunur hale geldik. Yani arkadaşlar illa münazara yapacaksa bu Tevhid dergisindekiler gerçekten mealcilerle münazara yapın. Bırakın da o küfür sözlerini onlar söylesinler. Küfür sözlerini siz söylemeyin. Şöyle diyebilirsiniz. İşte mealciler diyorlar ki şu şöyledir. Bunu ihbar babında, haber verme babında söylersiniz. Ama bunu tiyatro haline getirip sanki bu bir gerçekmiş gibi böyle güle oynaya Allah'ın ayetleriyle dalga geçmek küfürdür değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Allah Azze ve Celle Nahl suresi 106. ayette kim iman ettikten sonra küfre düşerse ikrah altında olanlar hariç kim göğsünü küfre açarsa onlara Allah gazap edecektir. Onlara elem verici bir azap vardır diyor. Aynı şekilde Allah Azze ve Celle Ali İmran suresi 28. ayette müminler müminleri bırakıp kafirlere benzemesinler. Onlardan korkanlar müstesna, kim böyle yaparsa İslam'la hiçbir bağı kalmamıştır diyor. Değerli arkadaşlar bunlar Allah'ın tehditleridir. Yani ikrah altında olmak, zor altında olmak bu sözü söylemeye cevazdır. Ancak burada bir ikrah durumu yok ki. Tiyatroda İslam'la dalga geçiyorlar resmen. Subhanallah.
Hani itikatları düzgün olsa da böyle bir tiyatro çekseler diyeceğiz ki bu olmaz şey. Ancak itikatları bozuktur. Dolayısıyla bu tiyatro bizi sadece hayretler içerisinde bırakan bir durum oluyor. Ve biliyorsunuz ki arkadaşlar Medine'de de münafıklar aynı duruma düştüler. Medine'de de münafıklar hiçbir kötü niyetleri olmaksızın İslam'la alay ettiler ve kafir oldular. Allah Azze ve Celle Tövbe Suresi 65 ve 66. ayetlerde buyuruyor ki kendilerine niçin böyle yaptıklarını sorsan mutlaka biz öylesine lafa dalmış eğleşiyorduk derler. De ki siz Allah'la, onun ayetleriyle ve onun Resulüyle mi eğleniyorsunuz? Artık özür dilemeyin. Siz iman ettikten sonra kafir oldunuz. Görüldüğü üzere arkadaşlar çok açık bir şekilde burada o münafıklar, Medine'deki münafıklar niyetlerinin kötü olmadığını söylüyor. Tevhid dergisine sorsan onların da kötü niyetleri yok. Onlar da sözde İslam daveti yapıyorlar. Ancak Medineli münafıkların haline düştüler. Bakın bu ayet hakkında İmam Kurtubi bu ayetin tefsirinde Ebu Bekir İbni Arabi'den, Malikilerin büyüklerinden şöyle bir nakilde bulunuyor. Diyor ki küfür lafızlarıyla şaka yapmak bile küfürdür. Bu konuda ümmet arasında ihtilaf yoktur diyor. Yani Tevhid dergisinin yaptığı bu halde ümmet arasında ihtilaf yok arkadaşlar. Yine İmam Cessas bu konu hakkında diyor ki Ahkamul Kur'an adlı tefsirinde diyor ki bu ayette ikrah olmaksızın küfür kelimesini söyleyen kimselerin şakacı veya gerçekçi olmasının eşit olduğuna işaret vardır. Bu ayet küfür kelimesini ishar etme konusunda şaka yapanla ciddi olanın aynı hükümde küfre düşeceğini göstermektedir. Yani Tevhid dergisine sorsan derler ki kardeşim biz orada tiyatro yaptık. Oysa ki arkadaşlar Allah Azze ve Celle evet ayette kafirlerin sözlerini zikretmiştir. Ancak bunu bir ihbar ile yapmıştır. Dalga geçerek yapmamıştır. Hiç kimse bunu yapmamıştır arkadaşlar. Hatta sahabeler müşriklerle alay ediyor değil mi arkadaşlar? Sahabeler müşriklerin putlarıyla alay ediyor. Hazreti İbrahim müşriklerin putlarıyla alay ediyor değil mi? Fakat bu ihbar babında oluyor. Bu İslam'la alay etmek için olmuyor. Putlarla alay etmek için oluyor. Müşriklerin taptıklarıyla alay etmek için oluyor. Subhanallah. Yine İmam Alusi diyor ki değerli arkadaşlar küfür kelimesini şakayla ya da ciddi olarak söyleyen bu Tevhid dergisi hakkında diyor ki bazı alimler küfür kelimesini söyleme hususunda şaka yapmak ve ciddi olmanın eşit olduğunu ve bu konuda hiçbir ihtilafın olmadığını zikretmişlerdir. Görüldüğü üzere arkadaşlar Tevhid dergisinin hadis inkarcılarıyla münazara adı altında yaptıkları bu tiyatroda söyledikleri küfür sözlerinde herhangi bir mazeret yoktur. Ve bunları savunanlar ya da bunların küfrüne karşı susanlar Allah Azze ve Celle'den korksun. Çünkü Muhammed İbni Abdülvehhab diyor ki "Mellem yükeffirül müşrikin", kim müşrikleri tekfir etmez, ev şekke fî kufrihim, ya da onların küfründe şüpheye düşer, ev sahaha mezhebihim, ya da onların yolunu doğrularsa kefere icmaen diyor. İcma ile kafirdir diyor. Aynı şekilde İmam Ahmed diyor ki "Mellem yükeffirül kafirin fehuve kafir." Kim bir kafire kafir demezse o da kafirdir. Aynı şekilde Ebu Hanife rahimehullah diyor ki "Men kâle kâille ârifel kafir kafiren kâle huve misluhum." Kim bir kafirin küfrünü bilmiyorum derse, onun küfrünü görüp bilmiyorum derse o da kafir olur. Arkadaşlar bu yaptıkları apaçık küfürdür. Ve buna küfür demeyenler de bu küfre rıza göstermiş olan kafirlerdir subhanallah. Yani bu tehlikenin ciddiyetinin farkına varın.
Bu videonun yorum kısmında bazı kişiler bu olayı savundular. Tevhid dergisi bu konu hakkında hiçbir açıklama bile yapmadı yani, düşünün. Adamlar artık o kadar rahat. HDP'ye çiçek verdiklerinde, PKK'lılarla omuz omuza fotoğraf verdiklerinde de aynı şeyi yapmışlardı. Hiç açıklama bile yapma gereği duymadılar. Düşünün ki Hanzala hapishaneden her bayramda, her seyranda, Taliban meselesinde, bilmem şu meselede, bu meselede, bir sürü meselede ses kaydı gönderiyor. Ama bir gün çıkıp da şefaat meselesinde, muhakeme meselesinde, Azir meselesinde ya da ne bileyim HDP meselesinde bir ses kaydı bile göndermedi. Bu tiyatro hakkında da hiçbir açıklama yapmadılar. Ancak o tiyatronun yorum kısmında Tevhid dergisinden bazı kişiler bu şirki savundular. Arkadaşlar onlar böyle sözlerin söylenmediğini iddia ettiler. Bakın Allah Azze ve Celle Tövbe suresi 74. ayette ne söylüyor? O sözü söylemediklerine dair yemin ediyorlar. Andolsun ki küfür sözünü söylediler ve Müslüman olduktan sonra kafir oldular. Ve başaramadıkları bir işe yeltendiler. Allah ve Resulünün ihsan ve lütfundan vererek onları zengin kılmasından ötürü intikam mı almaya kalkıyorlar? Tövbe ederlerse onlar için hayır olur. Yüz çevirirlerse Allah onlara dünyada da ahirette de can yakıcı bir azab ile azap edecek ve onların yeryüzünde ne bir dostları ne de bir yardımcıları kalacaktır. Görüldüğü üzere arkadaşlar, münafıklar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hakkında küfür sözü söylediklerinde inkar ettiler. Ancak Allah azze ve celle dedi ki siz imanınızdan sonra kafir oldunuz. Yani bir kişi Müslüman oldu diye iş bitmez arkadaşlar. O imandan sonra tevhidi sağlaması, ona sebat etmesi lazım. Subhanallah. Yani Tevhid dergisinin yandaşlarının böyle savunma yapmalarına gerek yok. Tevhid dergisinin bu tiyatroyu kaldırması lazım. Demesi lazım ki biz hata ettik, Allah affetsin. Bunu yaparken de diğer şirklerinden, diğer küfürlerinden tövbe etsinler. Çünkü bunlar tevhidi o okul askerlikten ibaret zannediyorlar. Oysa ki tevhid, akaide taalluk eden bütün meselelerde Allah Azze ve Celle'nin birlenmesidir. O okul askerlikten bahsediyorsunuz. Sabah akşam Erdoğan böyledir, Erdoğan şöyledir diyorsunuz. Ancak şefaat konusunda Allah'tan başkasından şefaat istiyorsunuz. Azir konusunda cehalete özür görenleri tekfir etmiyorsunuz. IŞİD'in içinde Müslümanlar var diyorsunuz. Tağuta muhakeme küfür değil diyorsunuz. Bir sürü mesele var bunun dışında arkadaşlar. Daha evvel biz bu konuda video yapmıştık. Bu konuyu detaylı bir şekilde ele almıştık. Açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan da izleyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, ben buraya belki bu videoyu izleyen Tevhid dergisinden kişiler tövbe eder diye bir sürü söz naklettim. Örneğin İbn-i Nüceym El-Bahru Rakik kitabında şaka veya ciddi olarak küfür sözünü söylemekte alimler icma etmiştir diyor. Tevhid dergisi ister şakayla söylesin, ister tiyatroyla söylesin, ister gerçek söylesin ayetlerle dalga geçiyorlar. Bunun dışında Sadrettin Konevi var. Hanefi mezhebinin büyüklerindendir. Fıkhul Ekber kitabının şerhinde 241. sayfada diyor ki kişi içeriğine inanmadığı halde bir küfür sözü söylerse kafir olur diyor. Tıpkı Tevhid dergisinin durumunda olduğu gibi. Bunun dışında bir başka örnek verelim. İbn-i Kudame el-Makdisi El-Mughni kitabında diyor ki 4. ciltte 20. sayfada küfür sözleri babında diyor ki kim Allah'a söverse kafir olur. Bu hususta şaka yapması ya da ciddi olması bir şey değiştirmez. Çünkü Allah ile ayetleriyle ya da peygamberiyle dalga geçmek küfürdür diyor. Bir başka örnek verelim mesela. Burhanettin İbni Mazah, bu da Hanefi mezhebinin büyüklerindendir. Aynı şekilde diyor ki kim ikrah olmadan küfür sözü söylerse kafir olur.
Yani burada bir sürü sözler naklettik ki bu alimler dinle dalga geçmenin şakayla ya da gerçek olsun fark etmeksizin küfür olduğunu söylemişlerdir. Dolayısıyla Tevhid dergisinin yaptığı bu tiyatro tam bir faciadır. İslam'la dalga geçmekten başka bir şey değildir. Münazara böyle yapılmaz. Eğer gerçekten hak ehliyseniz çıkacaksınız, gerçekten müşriklerle münazara yapacaksınız. Hakkı savunacaksınız. Biz boşuna sürekli ezber yapmıyoruz yani. Biz boşuna sabah akşam sürekli ilmin peşinde koşmuyoruz. Her ne kadar siz bizi küçük görseniz de, her ne kadar siz bize iftira atsanız da siz ve sizi savunanlar, Allah'ın izniyle hak ortadadır. Bu açık bir şekilde güneşin aydınlığı şeklinde ortadadır ki hüccet bizim yanımızda, tevil ise sizin yanınızdadır. Hakikat bizim yanımızda, kıvırmak da sizin yanınızdadır. Daha önce biz sizin hakkınızda video yaptık. Bütün akidenizdeki şirkleri, küfürleri ortaya koyarak size nasihat ettik. Allah'ın hamdolsun birçok Müslüman akidelerinden tövbe ettiler, tevhidin yoluna geldiler. Ancak hala sizi dinleyen insanlar var. Ey kardeşler, tevhid oy okul askerlik demek değildir. Tevhid her konuda Allah'ı birlemektir. Tevhid hakta sebat etmektir. Vallahi ben bu tiyatroyu izlediğimde dedim ki bunu ateistler bile yapmaz yani. Ateistler yapsa derler ki biz bu videoyu yayınlarsak Müslümanlar bizi tefe koyar. Biz bu videoyu yapmayalım derler. Allah Azze ve Celle bunlara hidayet etsin arkadaşlar. Yani İrancılar bile, Şiiler bile, Sofiler bile, Çağrı filmini yapanlar bile bu konuda nasıl büyük bir hassasiyet gösterdiler. İslami film çekilemez mi? Çekilir tabii ki. İslami tiyatro yapılamaz mı? Yapılır tabii ki. Ancak bu İslam'a aykırı olmayacak şekilde yapılır. Kafir sözlerini söyleyecek olanlarda bir kafiri oynatırsın. Öyle yaparsın yani en fazla. Eğer mecbur kalırsan tabii ki. Ancak bunun dışında olmaz arkadaşlar. Alimler icma etmiştir ki ister şakayla ister ciddi olsun küfür sözü söylemek küfürdür. Ya videonun belki 10 tane yerinde İslam'la alay ediliyor ya. İnşallah bunlar izlerler, tövbe ederler. Veya bunlara kanıp da bunların çoğunluğuna, bunların sayısına ya da bunların mazlum edebiyatına, bunların romantizmine kanıp da bunların peşinden gidenler inşallah tövbe ederler arkadaşlar. Yani bunun savunulacak bir yanı yoktur. Kim de bu Tevhid dergisinin küfrünü savunursa o da aynı şekilde küfre rıza gösteren bir kafirdir. Alimler bunda icma etmişler. Kitap ve sünnet bunda ittifak etmiştir değerli arkadaşlar. Allah Azze ve Celle bunlara hidayet etsin. Rabbim bunlara doğru yolu göstersin. İnşallah videoya beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Sözlerimde bir iyilik ve güzellik varsa Allah ve Resulünün sözlerinin güzelliğindendir. Bir eksiklik veya bir kötülük varsa birilerinin kalbini kırmışsam da bu nefsim ve şeytandandır. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiri davana enelhamdülillahi rabbil alemin.